Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben UAsman arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A K S yetmiş dört U hafif makine silahla oynayacağız. Taarruz silahıyla. Bunun öncesinde arkadaşlar lütfen ama lütfen önceliği derslerinize, ödevlerinize ve okulunuza verin. Eğitim her şeyden önce geliyor. Ee, oyun her zaman var. Dediğim gibi eğitim her şeyden önce geliyor. Lütfen ama lütfen okulunuza önem verin. E, şimdi gelelim silahımıza arkadaşlar. E, desenimizde gördüğünüz gibi Konsept dört, Konsept on dokuz ve Konsept bir desenleri var. Şöyle tek tek geçelim. Şöyle görüyorsunuz. Ama ben daha çok şunu sevdim. Üst eklenti olarak efsane kobramızı ekleyelim. Böyle biraz A R X süsü oldu ama şöyle elit eklentimizi takalım arkadaşlar. Taktik lazer kırmızımız ve aksesuar olarak ay yıldız kullanalım arkadaşlar. Hadi denemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi silahımız dediğim gibi biraz A R X silahına benzedi. Evet, ilk bombelerimiz de böyle Of be. Arkadaşlar videonun başında dediğim gibi lütfen eğitimlerinizi aksatmayın, ödevlerinizi yapın. Oyun her zaman var.
Hey, wake up.
Ah be. Kobra eklenti mükemmel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sanki biraz eğri duruyor silah ya. Ya da of, bombaya oturuyorduk aslında. Ah be, ah be. Bu arada aramızda kimler var? Derin var. Derin kim? Evet arkadaşlar.
Ben.
Ve kim var bizden? H P bir Reis Bey var. Bizim, bizim ekipten. Ya bomba atınca var ya sarsılıyor. Allah kahretsin ya. Hain düşman, al sana bir bombe.
Canı giden benim.
Arkanda.
Rıza.
Hey, wake up.
Reis Bey şovlarına devam ediyor.
Eyvah. Herhalde Reyhan geldi, bir çeksene yukarı.
User was moved to your channel.
Hoş geldin Reyhan. Şu an videodayız. Evet arkadaşlar, Reyhan da e, Zula tarihinin kurulan ilk... Neyse konuşamadım, bir dakika bekle.
Kadınlarından birisi.
<laughs> Kadınlarına ilk Türk pilot.
Hadi konuş, kon- konuşacaksın konuşacaksın.
<laughs> İlk Türk pilot gibi oldu. Zula'da kurulan bayan takımı var. O da orada şu an. Bir bot. Pardon, bir oyuncu.
Oyunculuk yapmıyorum.
Aa.
Terbiyesiz.
Aa, canlı yayında terbiyesiz dedi.
Terbiyesizsin tabii.
Aa ya senin yüzünden öldüm, bir oynayamadım ya.
Lanet olsun dostum.
Bura, bura botsun çünkü. Buraları kes bunu at.
Biliydim böyle olacak. Üzüm üzüme baka baka karar.
Hı hı, peki.
Aha.
Arkan dersin.
Cem Foton da çok güzelmiş ha. <laughs>
Lan adam buradaymış ya. Reyhan konuşuyorsun var ya, hiçbir şey anlamıyorum ha.
Ölüm maçı değil mi ya?
Aynen olsun, sen yine de konuşma.
Ölüm maçında da ölüm maçında da ses mi katıyorsun Allah rızası için ya.
Ya Allah'ım ya.
Adam yanımızdaymış ya.
Dikerler.
Bir zahmet öl artık ya. Mekan da bastım şimdi vuracaklar. Mekan bastım çünkü. Hep Reyhan'ın yüzünden bunlar ya.
Hı hı, tamam.
Zengin oldum. Sonunda.
Sonunda.
Al sana bir bombe.
Hey dostum.
<laughs>
<laughs>
Sen yapma kardeş. Lan nereye vurdu ya?
Arkadaşlar Meksika'dan hepinize selamı var. Kısa bir zaman içinde bizlerle büyük annesiyle birlikte olacağız.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi eğitiminizi aksatmayın. Ben kötü oynadım ama A K S bence iyi bir silah. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.